Videomuza hoş geldiniz. Adım Farah yeni bölümünde maalesef Farah bir kez daha kaderinden kaçamamış, Tahir'e yakalanmıştır. Ali Galip'in hayatını kurtarması onu şimdilik hayatta tutarken Tahir'le beraber Ali Galip'in kendisi için vereceği kararı beklemeye başlayacaklar. Ali Galip'in hayatını kurtaran ama oğlunun hayatını tehdit eden Farah, Ali Galip'in oğluyla ilgili aldığı karar Farah'a şimdilik nefes aldırsa da gelecek maalesef Farah için çok mücadele içerisinde geçecektir. Tahir ise Ali Galip'in asıl kararıyla çıkmaza girecektir. Hayatı boyunca ona sahip çıkan patronunun her emrini yerine getiren Tahir bu sefer kalbi ve aklı arasında bir yerde sıkışıp kalacaktır. Masum bir kadının canını alıp hasta çocuğunu hayatta annesiz kalmasına sebep olmak istemeyecektir. Farah'ın hayatta kalması için farkında olmadan kendi hayatını da tehlikeye atacaktır. Zaman azalırken Mehmet de adım adım cinayet gecesi Tahir'in arabasındaki kadının kim olduğunu çözmeye çok yaklaşmıştır. Gönül ise çocukluk arkadaşının katiliyle yakın bir ilişki kurmak üzere olduğunu farkında bile değildir. Dizide sürpriz gelişmeler devam edecek. Analiz tahmin videomuz bu kadardı. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.